Bak teker yap. Bak buradan kaldır şu ileriye kadar tekerle git o motorla. Ben çıplak yürürüm burada.
Ben de yanında.
Yeah.
Nereye kadar?
Çekerim. Yapacağım hadi. Ama yapamazsan sen yürüyeceksin.
Hayır yürümem.
Buradan kaldırıyorsun abi. Şuraya kadar git ya.
Şuraya kadar dedi. Kaldır.
Yapamam. Senin için mutlu olurum. Tamam tamam yap. Dümenden yap.
Hadi buradan kaldır.
İddiayı boş ver. Yap.
Hadi.
Abi.
Gaz kes gaz.
Gel direksiyonu kapatayım.
Direksiyonu nasıl kapatacağız?
Yapacağım.
Kapat abi.
Var.
Var. Ne satayım, bu kadar kolay mıydı kapatması? Kaskı takayım da düşerim düşerim belki.
Oğlum elimi attım kapattım direksiyonu biliyor musun? Bilmiyordum ya.
Yavaş.
Yap bakayım bir şeyler.
Düşmese bari.
Abi nereye gidelim?
Olmuyor. Abi kaldıramıyorum. Dur bak yapacağım şimdi.
<laughs> Macun var şeyde, mesir macunu var.
Ardam denedi.
Az senden.
yetmiş tane yokmuş ama içinde karışık şeyler.
altmış sekiz buçuk.
yetmiş olsa anlı Arda.
Aa.
Aa.
Tamam.
Sen git abim. Arda oluyor.
Sen. Bak geri geliyor bak. Zeyn'i mi çağırsak, ne yapsak Toprak? Aha.
Abi soyun! Soyun!
Ne soyun oğlum? on defa yaptın.
Soyun!
Bak ilk ikisini de yapmış olsaydın.
Soyun! Soyun! Soyun!
Niye soyacağım oğlum?
Soyunacağım, çıplak gezeceğim dedin. Soyun!
Oğlum senin soyunman lazım şu an.
Soyun!
Kaç kere yaptın? Bağırma.
Yapamazsın dedin yap.
Bağırma.
Azimle betonu denir.
Yapamazsın zaten.
Yaptım.
Tamam soyun o zaman sen.
Sen soyunacaksın.
Oğlum kaç kere yapamadın?
Fark etmez, sen yap dedin sadece. Bir, birinci, iki...
Oğlum yap dedim sana.
Kaçıncı sefer diye bir şey dedi mi? Demedi. Yap demedi mi bana?
Yine yapamazsan soyunma.
Yalan söyleme. Kaç defa
Lan ne yalan söyleyecek adam. Yapamazsın zaten.
İki.
Bunu ben biliyorum.
yaptım?
Hadi bir daha yap.
Bir daha yaparsam
Tekte,
Hadi
soyunacağım mı?
tekte, tekte.
bir daha yap.
Çırılçıplak gezdireceğim.
Video giderek yayınlanmayacak hale dönüyor. <laughs>
Al al hop.
Erken indirdi.
Tamam gel ya.
Soyun.
Erken indirdin.
Soyun, soyun.
Hayır oğlum, oraya doğru gitmen lazım.
Ne yapayım, tele mi çarpayım abi?
O işi geçti.
Hadi soyun.
Oğlum on defa yaptın burada yapamadın.
Abicim soyun sana.
Sen seni soyunman lazım. on defa yaptın yapamadın.
Kaldırın ha.
on defa yaptın yapamadın ama. Stop ya. on defa da yapamadın. Niye ben?
Tak, takla at.
Gördünüz. Bence konuşmaya gerek yok artık. Yeter yani. Yeter.
Sen bir git. Sen bir git gel.
Aa, I am the winner.
Ahmet abi.
Heh.
Bunu herkese soralım. on defa yaptı.
Oldu mu?
on defadan sonra ön kaldırıyor. Yani şimdi hangisi hak?
Sayılıyor mu sayılmıyor mu? Değil mi? Bak.
Hadi soyun.
Bir daha yap lan.
Soyun.
Bir daha yapsana.
Soyuncan mı o zaman?
Hayır, bir daha yap. Oğlum senin soyunman lazım şu an.
Yaparım.
Ben sana ne dedim buradan giderken?
Abi şu anda senin senin bak senin etek bile giymen lazım şu an.
Bak.
Ya bırak artık, yok artık ya.
Bana bak.
Bak.
İzle. İzle.
Düşecek bak şimdi, bir de ondan korkuyorum ha. Gaza geldi şimdi. Bak gaza geldi.
Öyle alma.
Soyun. Soyun.
Abi
Sayın sayın.
Sen beni deniz öncü mü zannettin abi?
bağırma.
Sen
Bağırma lan.
İnsanlar ya
beni deniz öncü mü
E şimdi sen nane yemedin mi?
zannettin?
bağırma.
Bak, aynen, tebrik et, gönder kardeşini.
Teşekkürler.
Tamam.
Bir daha yap lan.
Yapamam. Bir dahakine üç defa şanslıyık yeter artık.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.